Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir arabayla birlikteyiz. Çok değerli, sevdiğim bir arkadaşımın, dostumun arabası. İncelemek gerçekten mutluluk verici bir şey şu anda. bir üç Doblo inceleyeceğiz. Araba geliyor. Bu beşinci mi altıncı mı ne ya? beşinci mi altıncı mı? Arabayı çektik ettik. Artık burada çekeceğiz. Çok da anlatacağımız bir şey yok. Daha çok testte sohbet muhabbet edeceğiz. bir üç Euro altı dizel partikül filtreli AdBlue'lu bir Ege, Ege değil lan Doblo. Bak kafa, kafam gitti ya. Şey paprika turuncu gibi bir renk görünce Ege'ye geldi aklıma da kanka. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Güzel bir Doblo ile beraberiz. Karşınızda bir üç doksan beş beygir Euro altı AdBlue'lu dizel partikül filtreli Doblo. iki bin yirmi model. Kasa D dört kasa iki bin on dört Hannover Otomobil şey, Ticari Araç Fuarı'nda tanıtılmıştı hatırlarsınız ki. Ağır vasıtaların falan tanıtıldığı, minibüslerin tanıtıldığı fuarda tanıtılmıştı. Güzel bir araba. Ben hala kullanıyorum. Yani gördüğüm zaman alıp heveslenip test ediyorum, kullanıyorum, ediyorum. Şimdi diyemedim lan. Fatih kankamın arabasını da kullanacağız. Güzel bir şey yapacağız mı kanka?
İnşallah.
İnşallah bakacağız. Şimdi de kankam ne yapmış? Tabii bir Galatasaraylı olarak Icardi. Bir tane koku. Araba ama kanka pırıl pırıl ha. Güzel.
Bakıyoruz.
Bakıyorsun, seviyorsun. Arkasını gösterebilir miyim?
Aç aç göster.
Araba frigolu olduğu için burası bayağı bir hani normal Doblo'ya göre, panel van Doblo'ya göre dar gibi görünüyor ama şöyle kasalarla çalıştıkları için bir sıkıntı olmuyor.
Ne zaman Hı hı.
Frigolu zaten. Frigo kanka kaç dereceye kadar falan soğutuyor?
Eksi dört. Evet.
Eksi dört. Zaten genel olarak giden ürünlere yetiyor.
Yetiyor. Yetiyor canım, tabii yetiyor.
Artı bir sıcaklığı var mı?
Yok, onun yok.
Eksi dört sabit mi?
Eksi dörtte işte açıyor fanı, kaçta başlıyorsa işte iç dereceyi ölçüyor. Atıyorum dokuzda, dokuz mesela içerisinin sıcaklığı düşüyor.
Hı hı.
Eksi dörde doğru.
Güzel. Güzel. Maxi olduğu için zaten saklama alanı bayağı bir var. Şey ne kadar geliyor kanka? Sizin kasalar sabit herhalde.
Ha, bunlar sabit, hep böyle, böyle kapalı.
Fix. Kaç tane sığıyor böyle?
yirmi yedi yirmi sekiz tane alıyor.
Güzel.
Tabii şimdi ekstra olarak bas var. Bas olmasa otuz tane alır.
Müzik sistemi de çok güzel. Bir Reels çekeriz kanka müzik sistemine. Bir Cengiz Kurtoğlu şey usulü.
<laughs> Çekeriz, dert etme.
Tofaş usulü.
Aynen.
Ama araba Doblo genel olarak kasa olarak güzel. Ben seviyorum tasarım olarak. Zaten biz Fatih'le konuştuğumuz zaman genellikle direkt işte Doblo muhabbeti yapıyoruz direkt. Düz.
Mesela işte şey falan da dedim. Arabayı değiştirirsem işte ne alırım demiştin kanka?
Partner.
Partner. Kanka diyorum partneri boş ver git Doblo al diyorum, yeni kasa.
Yeni kasa partner. <laughs> Yok artık.
Yok diyor.
Yeter artık.
<laughs> Ama yani güzel ya, Doblo seviyorum ben de. Zaten fix standart jantlarımız on beş inçti değil mi galiba kanka?
on altı.
on altı mı?
on altı.
Şey sac jant.
Aynen.
Onun haricinde ha, teneke.
Teneke cam.
Park sensörümüz yok. Standardında yok.
Geri gör yok, onlar yok stokta.
He.
Sonradan ben geri görüş kamerası taktım.
O kadar ekstra olarak. Arabanın içine bir bakalım kanka kısaca. Amerikan parklar tabii eklem olarak olmazsa olmaz.
Var onlar. Ekstradan kendim yaptırdım.
Tabii. Kanka trimlerin de bu arada iyi. Şuralar tabii ses yapması normal kanka.
Çok ses yapıyorlar. Normal.
dört yaşında bir araba.
Yani dört oldu.
Sürekli her gün zaman çok hızlı geçiyor lan.
dört oldu.
İşte açıla kapana falan böyle. Ya bizim altmış binde, altmış altmış beş binde Doblo vardı mesela. O zamanlar o kilometrelerdeydi. iki bin on üçte. Bu arada o araba gitti. Onun anısına da daha geçenlerde dedim ya bir video yapayım edeyim mi diye. Öyle bir şey düşünüyorum. Bir Doblo'muz vardı bizim. Hatta kanalda da videosu var. Statik.
Zaten şu an altmış altı bin de arabanın kilometresi çok düşük.
İşte bu kilometrelerde bizim arabanın arkalardan falan da sesler geliyordu her taraftan.
Yok, şu an bende öyle bir sıkıntı yok.
Sen de araba maşallah içeride de herhangi bir trim sesi yoktu ama kanka. Gayet güzel yani. Şimdi senin araban niye demiyorum. Şansa tüküreyim ya. Normalde ne teknoloji paketi miydi? Güvenlik paketi miydi?
Teknoloji paketi.
Teknoloji paketinde hmm, fonksiyonel direksiyon geliyor. Bu düz bildiğimiz Fiat direksiyonu.
Fiyat.
Doblo'da, Fiorino'da kullanılan direksiyon. iki bin on beşte Doblo ile birlikte gördüğümüz direksiyon. İlk başta hiç hoşuma gitmiyordu kanka bu.
Benim hala hoşuma gidiyor.
Benim hoşuma gitmeye başladı artık. Doblo kullana kullana mı bilmiyorum. Gösterge fontları falan hoşuma gitmiyordu. Turuncu ile birlikte güzel gözükmeye başladı gözüme. Onun haricinde stok haline koyacağım fotoğrafını. Sende var mı arabanın ilk aldığın zaman içi falan? Kokpit.
Olması lazım.
Varsa kanka senden alırım, yoksa direkt internetten alırım. Normal düz turuncu ekranlı bir radyosu var. Bluetooth'u yoktu galiba onun.
Bluetooth var, sadece arama yapıyordu ama.
Ha, müzik falan yapamıyorsunuz.
Aynen öyle.
C D var.
C D yok.
Yok mu?
Aa, şey iki bin on sekiz ya da on dokuz öncesi A U X girişliydi. iki bin yirmiden sonra sadece U S B girişe çevirdiler.
Ha. Baba o detayı bilmiyordum. Klimalı hepsi zaten.
Ben de, ben de klima yok.
Sende yok. Niye yok?
Sadece kalorifer var. Bazıları şeysiz çıkıyor böyle.
Ha.
Kalorifer şey, klima ekstra gir.
Ekstra klima paketi vardı.
Aynen.
Tamam kanka, ben var ya bazen karıştırıyorum.
Bunların, bunların iki artı biri var.
Ha bir de aynen şöyle ama bir şey diyeyim mi?
Maxi Plus iki koltuk.
Şu koltuk acayip geniş ya. Ya bir de Doblo'da şöyle bir şey var kanka. Sen
Ki diğer koltuklar daha şey, iki artı bir koltukları rahat değil. Sadece şoför koltuğun bel desteği var.
onlar dar.
Sen şeyi fark ediyorsundur kanka. Aşağı yukarı yakın boylardayız, ne bileyim. Ben Doblo'nun içine oturduğum zaman çok ferah böyle kocaman bir arabadaymışım gibi bir his veriyor.
Ya bende de o oluyor bazen ya. Rahat hissediyorum kendimi.
Yani ben çok rahat hissediyorum Doblo'da. Şimdi Doblo'nun içindeyim falan diye demiyorum ama gerçekten iyi bir hissi var yani otururken. Görüş açıları falan acayip güzel. Yani ben kullanırken keyif alıyorum. Zaten biraz sonra bir deneyim çekeceğiz yani, güzel bir şey çekeceğiz. Araba iki yüz Newton metre tork, doksan beş beygir, bir üç zaten fix güzel bir motorumuz var. Beğendiğim bir motor. Keşke altı ileri olsun diyenlerden misin kanka?
bir üçün altı ilerisi bir keşke.
Keşke olsa diyenlerdenim ben de. Kankam da öyleymiş.
Yani bir beş vites yetmiyor.
Kanka gitmiyor. Ege...
Hem de bir de bunların şey şanzımanı geri takarken cart diye ses geliyor mesela. Ben hep üç geri yaparım.
O fena ya. O yıllardır var ama biliyor musun?
Var, çok var o, çok eski.
O bizde Fiorino vardı işte.
Vardır bayağı.
Onda yapıyordu cart diye araba on binde on beş binde cart diye. De debriyajı da basıyoruz atıyorum.
Tam debriyaj yapmana rağmen ötüyor.
Ha. Ötüyor o sıkıntı. Frenler mesela kronik olarak öter. Belli bir şeyden sonra.
Ya ötüyor ötüyor. Ben değiştirdim diskler, disk balata komple değiştirmeme rağmen hala ötüyor.
Son böyle işte on bin bakıma son üç bin kala dört bin kala falan ötmeye başlıyor zaten. Fix. Allah'a emanet öyle gidiyorsunuz bakıma kadar.
Zaten arabanın her şeyi aktif. Yağlanması bile yarıyor bakım geldiği zaman.
Abi aktif olan, düzenli olan araba güzeldir yani.
Yağ, yağ değiştirdim diye. Her şey aktif.
Mis gibi vallahi. Kanka o zaman ekstra anlatacağımız bir şey yoksa bir sürüşe bakalım ya.
Çıkalım.
Çıkalım.
Evet.
Tamam haydi. Çıkalım sürüşe bakalım. Senin koltuklar orijinal mi?
Orijinal. Hiç değişmemiştir.
Lan çalıştıracaktım.
Ama şunu şöyle olmaz ki.
Kankam sağ taraf.
Kanka buradan bu sırası boş. Burası da boş.
Burada boş.
Dön.
Buradan gidiyorum.
Git git.
Kanka ne haber?
İyi vallahi seni sormalı.
İyi ya, ne olsun işte Doblo ile güzel bir sürüş yapıyorum.
Yap yap güzel ya.
Tam esnaf e, esnaf paket Doblo oldu.
Esnaf paket Doblo. Aynen öyle.
Enişte paket. Kanka ben Doblo alacağım, öyle bir niyetim vardı bir ara.
Hı hı.
Bundan üç hafta öncesine kadar.
Aynen konuşmuştuk seninle de.
Arabamı da bulmuştum. Onun daha demin gerçi söyledim.
Aynen.
Video yapacağım onunla alakalı diye.
Hı hı.
O arabaya ben bir on sene öncesine heveslenmiştim aslında. Yani Doblo'ya, D üç kasaya, D dört kasa, D dört kasa çıktığı zaman da heveslenmiştim. O zaman Heves kaldı. Daha sonra kullanıp kullanıp edince hoşuma gitmeye başladı. Hoşuma gidince de dedim ki maliyeti ucuz bir araba.
Aynen öyle.
Sıkıntısız. Multijet motor zaten belli başlı kronikleri olan bir motor.
Tabii canım.
Zaten bildiğin gibi.
Aynen.
Yani mesela bu motorda ne var belli başlı kronik olarak? Motor kulağı hassas.
Alt şanzıman bu da.
Alt şanzıman kulağı da hassas.
Aynen.
Motor kulağı ben on yedi on sekiz binde koparan araba da biliyorum.
Kopuyor kopuyor.
Gerçi kazadan dolayı bizim kopmuştu.
Kalkış ya da kalkıştan da alakalı. Debriyaj sert çekmenden de oluyor. Değişiyor. Çok çok şeyleri var.
E belki şey oldu bizim o arabada.
Sebepleri var.
Daha demin anlattım ya, bir tane Fiorino vardı bizim.
Hı hı.
Yani onda belki şey oldu. Bizim hani hafif vurmamız zaten yalap şalap bir motor kulağıydı belki. Vurunca hafif bir darbede koptu. Hasar aldı. Öyle bir şey de olabilir. Onun haricinde kanka Doblo dediğim bir altı veya iki bin motor olacak abi. Ben bunu bugün
iki bin motor Türkiye'de zaten çok nadir var ama bir bir altı ideal bence de.
çok nadir var. bir altı gayet iyi. Çok başarılı.
Çekişi de iyi. Gidişi de güzel.
Kanka senin araba bir üç, iki yüz Newton metre tork, doksan beş beygir, Euro altı emisyon sınıfında olan bir araba.
Bir üç bin. Hı hı. Aynen. Evet.
Ee, şehir içi ideal bir araba bence.
Şehir içi ideal tabii canım.
Yani senle buraya yaklaşık bir yirmi yirmi beş otuz kilometre yakın bir yol geldik.
Yol yaptık yaptık.
İyi bir yol yaptık.
Hı hı.
O yolda benim hissettiğim oydu açıkçası.
Evet.
Yani bak D iki kasa olsa D iki kasada ben bir üç kullandım. Hoşuma da gitti. Ondan da düşündüm bir ara. Yani Doblo bende şöyledir. Binek, az yakan, kaçan, makul bir araba.
Aynen öyle.
Makul. Yakıtı da az.
Tabii canım.
Multijet motor zaten yedi yüz bin sekiz yüz bin rahatlıkla görebilen bir motor.
Aynen öyle.
Sıkıntısız da bir motor. Genel olarak trimleri de sıkıntısız bir araba olunca sana esnaf arabası ortaya çıkıyor.
Tabii canım, şu an ben memnunum şahsen arabamdan ya. Herhangi bir sıkıntı da yaratmadı. İşte ben arabayı altı ay oldu, yedi ay oldu alalı.
Kanka. Hı hı.
Yatan araba aldığım için çok uğraştım ben sadece. Al- Bir buçuk sene araç Bursa'da yatmış.
Hı hı.
Ondan dolayı çok uğraştım arabada. Hani işte devir daim değiştirdim, radyatör değiştirdim. Alt şey e, mot- motor su deposunu bile değiştirdim artık çat, çatlamış yani.
Ey maşallah.
Yani A'dan Z'ye bir ton şeyini değiştirdim. Motorun ama sabit yerinde. Ana motorda öyle ağam şahım değişenliğim yok.
Hı hı.
Oralarım sağlam çıktı. Sadece işte o su kaçaklarım vardı. Su kaçaklarımı hallettirdim.
İşte kulaklar, şanzıman kulakları kronik zaten.
Yani ikisi de kronik.
Motor şanzıman kulakları. Onları da yaptırdım. İkisini de yaptırdım, değiştirdim. Şu an çok şükür herhangi bir sıkıntım yok.
Senin araban şu an sadece yağ bakımına, su filtre bakımına girip çıkacak hale geldi yani.
Ya yağ, yağ filtre sadece o bakımlara girip çıkıyor. Zaten daha e, nereden baksan bir sekiz bin kilometre daha var bakımına.
İyi, güzel. Sen elli üç binde mi almıştın kanka?
elli üç binde aldım. Şu an altmış altı binde. altmış, altmış yedi olacak az kaldı.
on dört bin kilometre falan yapmışsın.
Aynen öyle.
Kanka araban bu arada dört yaşında olmasına rağmen, trafikte kullanılan bir araba olmasına rağmen at arabası niyetiyle mi kullanıyorsun sen de?
Hı hı. Ya ben şimdi kısmen aynen öyle.
Kısmen.
Şimdi iş arabam benim bu. İş, e, iş yapıyoruz bununla sonuçta.
Hı hı.
Hem ekmek teknem hem s- e, kendi e, binek arabammış gibi bakıyorum sonuçta.
E tabi kanka.
Ticari araba.
E tabi. Ya kanka sen zaten arabaya çok güzel bakıyorsun. Onu biliyorum.
Ha, tabii canım. Onu küçüklükten gelme bizim tamamen. Ben üç dört yaşındaydım. Bizde kırmızı Ford Transit vardı.
Hı.
Çingen kasa.
<laughs> Kasa, bunu geçiyorum.
Yeni tabiriyle artık öyle oldu. Üzgün araba. Geç. Zaten çekişi de yerinde arabanın. bir üç olmasına rağmen çekiş çok.
Güzel.
Ben memnunum şahsen çekişinden. Bazen üzüyor beni.
Ya şöyle söyleyeyim kanka. Ani kaçışlarda iyi tepki veriyor zaten bu motor.
Bir de şimdi Doblo'nun en sevmediğim özelliklerinden biri çok geç gazlıyor araba.
bir üçünün olayı.
bir üçlerde bir üçlerden dolayı çok geç gaz. Gaza oturduğum zaman gazlığı çok geç yiyor. Mesela bizim arkadaşta bir beş Kangoo var. Gazı hemen dokun yiyor. Hemen tak diye gidiyor. Benim aracım öyle değil mesela.
Bir şey diyeceğim. Onun hacimden dolayı mı kazanıyor acaba Kangoo? Kangoo da dediğin araba maxi değil mi?
O da maxi.
Ha.
Aynı.
Ağırlığı ne kadar?
Hemen hemen aynı büyük ihtimal bizim araba.
Kanka doksan beygir aynı güç, tork da aynı galiba, sağ sol.
Tork hakkında bir bilgim yok.
Sağdan gideyim ya.
Sağdan devam et. Tutarız işte böyle.
Yani Şile.
O tarafa doğru geç.
Yani tork da neredeyse yakın.
<coughs> Yakın.
Belki aynı.
Evet evet.
Ama şey yani. Neydi adı? Doblo bir üç olunca tıkanıyor. Yani bir üç olunca dediğim şey.
Tıkanıyor canım, tıkanıyor.
Şimdi Kangoo'nun bir beş doksan beygirliğine laf edemiyoruz ya da etmiyoruz ama bir üç Doblo'ya gelince vay çekmiyor, vay şöyle, vay böyle diyoruz yani.
Yani tabii canım.
Olay o aslında.
Yani ben bundan önce bir araç daha vardı. Maxi iki artı birdi o çift, çift koltuktu. Mesela o arabanın enjek aynen.
Plus pack.
O arabanın enjektörler tıkalıydı. yüz otuzu geçmiyordu araba.
Hı hı.
yüz otuzu geçtikten sonra kendi kendine gaz kesiyordu.
<laughs>
Enjektörler tıkalı olduğu için. Şimdi enjektör, enjektörler tıkalı. Evet. Şimdi benim arabam açık. Ben mesela ilk aldım.
Hı hı.
Fazla basmadım. Yani sonralarda işte arabaya alışa alışa otura otura. Bir denedim, geçen havaalanına gittim geldim. O zaman bir oturdum. yüz yetmişe kadar dayandı mesela. Gidiyor yani, çekişi de çok yerinde arabanın.
Güzel. bin dört yüz kiloya yakın falan mı kanka senin araba? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Ya öyle olması lazım. Bir, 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 bir buçuk tona yakın, evet.
Ağır da bir araba yani.
Ağırdı ama yüz yetmişe ben şaşırdım yani, yüz yetmiş görünce dedim Allah Allah ya.
doksan beş beygir, iki yüz Newton metre tork, bir üç.
doksan beş. Aynen.
bir iki yüz elli gibi aşağı yukarı.
Yani
bir iki yüz kırk sekiz C C.
aynen öyle.
Kanka gün içerisinde peki şunu da sorayım. Doblo Max paket bir Doblo, şey Maxi kasa bir Doblo kullanmak.
Hı hı.
Sen Ataşehir civarında falan çalışıyorsun. O bölgede.
Ataşehir'de çalışıyorum, evet.
Zorlamıyor mu seni?
Ya bizim bölgede öyle herhangi bir zorlanacak yerim yok çünkü sokaklar, caddeler hep dip dibe olduğu için problem yaşamıyorum. Sadece akşamları Ümraniye'de oturuyorum. Ümraniye'de araba park etmekte sokaklar dar olduğu için bazen tek hamlede değil iki üç hamlede giriyorum.
Ha. Senin oralar zaten dar.
Dar, oralar dar. Ama bir de insanın arabaya alışması lazım tamamen.
Senin oralarda da sıkıntı. Tabii.
Arabaya alıştığım için herhangi bir problem yok. Yani tak tak giriyorum şu an. Ama şu an başkasına versem mesela tekte döneceğini sanmıyorum.
Allah.
Biraz daha alışması lazım arabaya.
Kanka peki ben nasıl kullanıyorum Doblo'yu?
Yani ben
Onu sorayım bari.
şöyle söyleyeyim, sen zaten Doblocu bir insansın. Hani Doblo'ya hakim insansın.
Eyvallah.
Ben daha önce beraber elektrikli Doblo da çektik. O da Maxi'ydi.
Bu da Maxi'de
O iki bin on beş model. on altıydı galiba. İkisinden biri.
on beş olması lazım kanka.
Yani hakimsin arabaya, o konuda sıkıntı yok. Yani gerçekten güzel de kullanıyorsun.
Ya ben Doblo'yu seviyorum. Benim de küçüklüğümden beri yani şimdi sayayım mesela dayımda bir tane Doblo vardı.
Hı hı.
Kombi Mix aktif bir üç.
Aynen.
Ondan bir tane vardı, sıfır almıştı. iki bin sekizde.
Hı hı.
iki bin sekiz ya da iki bin dokuz olması lazım. Şey amcam bir tane iki bin sekizde sıfır almıştı. bir dört benzinli.
Hı hı.
Onu da ben bir üç biliyordum. bir dörtmüş. Onu pert etti.
Hı hı.
Daha sonra bak iki. iki bin on birde klasik klimasız aktif bir üç Doblo aldı dayım.
bir iki.
Matbaaya. Ha?
bir iki.
bir üç.
bir üç.
Dizel. Kanka terk edilmiş benzinlik. Biz burada Fırat abiyle fotoğraf reels falan çekmiştik de kapamışlar ya.
Ha, kapatmışlar mı?
He ya. Ee, o vardı üç. Amcamın hala şu anda bir tane panel van kullandığı Doblo'su var. Şu an frene oturmayayım diye sağda solda çukurda diye bodozlamadan aldım.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ee, o muayeneye girdiğimiz kaldığımız video vardı. O araba var.
Hı hı.
dört. dört mü oldu kanka?
Dört oldu.
dört. B G vardı. bir altı. Geçen satılan, motor yiyip satılan daha doğrusu o var.
Aha.
beş.
Biz beş dayımda vardı bir tane iki bin on beş model, yeni çıktığı zaman trekking almıştı.
Hı hı.
altı.
Maşallah.
altı tane Doblo. Belki aralarda hatırlamadığım etmediğim falan da olabilir.
Ben
Bu benim anne baba tarafında amcalarımın, dayılarımın falan aldığı, bindiği arabalar.
hep Doblo.
Hep Doblo. Ya ben Doblocu bir insanım. Fiat ürünlerinin e, seviyorum genel olarak. Şimdi ben arabaları da seviyorum kanka komple, biliyorsun yani, anlatmama gerek yok.
Aynen aynen.
Yani ama Fiat deyince, bir Doblo deyince bir kalıyorum yani. Mesela gel Kangoo'yu bana anlat, ben kullanayım edeyim, aa güzelmiş derim. Fiat performans arabası derim ya da başka bir şey derim ya da kediye derim öyle.
Hı.
Ama Doblo'da biraz duygusallaşabiliyorum.
Tabii canım.
Mesela son üretilen Kangoo'yu görsem, daha deminki kasadaki bir duygusallığım olmaz.
Hı hı.
Bakmam yani, vay be falan demem. Yüksek devirlere bakmamızda bir mahsur var mı kanka?
Ya bas bas, hiç sıkıntı yok.
Hem daha rahat çıkarız. <laughs> Hızlı çıkarız.
Aynen. Çık çık, sıkıntı yok.
Motorun bir de ben yüksek devirlerini çok seviyorum.
Hı hı.
Ama mesela geçen sana da attım. Tofaş Müzesi'nde son üretilen Doblo duruyor.
Hı hı.
Onun da fotoğrafını, ufaktan videosunu falan koyacağım.
Evet evet.
Bir baktım, gözlerim bir doldu. Yalan yok.
Ya ben de gördüm. Çok hoşuma da gitti yani. Kısa kasa. bir altı.
Geri görüş kameralı bir altı.
bir altı. En son çıkan.
yüzüncü yıl özel logolu.
Aynen öyle.
Gövde rengi tamponlar, ayna kapakları.
Çok güzel. O beğendim. Hoşuma da gitti yani.
Çok iyiydi ya.
Bizimki öyle değil mesela.
Ya araba iyi genel olarak.
Tabii canım.
Diri. Bir de Doblo'da mesela ben içerisindeyken kullanırken falan her Doblo'ya bindiğim D üç ya da D dört kullanırken şu şuraya şuraya yaslarken falan bir afallıyorum. Ulan aşırı geniş. Ben mi çok küçüğüm? Araba mı çok geniş?
<laughs>
Öyle bir afallıyorum böyle. Kafa duruyor bir yani.
Alış, alışman lazım.
Şimdi işte alacaktık da gitti araba. Yapacak bir şey yok ya.
<laughs> Nasip değilmiş artık, daha ileri nasip olsun.
Bakalım inşallah hayırlısı olsun kankam ya.
Yani ben dediğim gibi bu bir daha bir tane daha araba alırsam artık Doblo'dan ayrılacağım.
<laughs> bir altısını düşünmez misin kanka mesela?
Ya ben normalde e, şu anki aracımı almadan önce bir altı çok baktım.
Hı hı.
bir altı almaya niyetlendim kendimi. Kendimi bir altıya odakladım. Sonra maddi sıkıntılardan dolayı çıkmadı bir altı. Çünkü o zaman da beş yüz elli falandı bir altı. Benim de dört yüz elli beş yüz aralığında bir bütçem vardı.
Hı hı.
elli, elli bin lirada daha da çıkmayınca bir üçe kaldım. bir üç aldım. Öyle söyleyeyim.
Anladım kankacığım. Yani bir üçte güzel, yalan yok.
Tabii canım.
Ama gönül ister ki bir altıya bineyim yani.
Tabii canım.
Neden? iki yüz doksan Newton metre tork var abi. altı ileri manuel vites. yüz beş beygir. Bastığında yüz beş.
yüz beş değil, yüz yirmi. yüz yirmi.
Kanka ilklerinde yüz beş.
Ha, ilklerini diyorsun.
Şeyleri son çıkanları yüz yirmi, üç yüz yirmi Newton metre.
yüz yirmi.
Onlar zaten
Onlar acayip bir şey yani. Ben trekking testinde arabayı veresim gelmedi.
yani onların da şimdi şöyle bir şey var.
Köy yoluna gidesim geldi, düşün yani.
Şimdi şey olarak konuşayım. Bakım masrafı olarak konuşayım. Onların bakım masrafları daha pahalı.
Hı hı. Tabii.
Çünkü şöyle söyleyeyim. Yağ filtrem benim hemen motorun yan tarafında.
Hı hı.
bir altının yağ filtresi en aşağıda, ustalar da onu ayrıca işçilik alıyor.
Tabii. Ya parça maliyeti var, işçilik maliyeti farkı var.
Parça maliyeti daha pahalı.
Onun haricinde kronikleri daha farklı. Ya ben mesela o Doblo için bayağı masraflarına baktım. Bir motorcu buldum hatta. Bir servis bir abi var. Onu Büyükçekmece'de işte abi dedim böyle böyle bir araba düşünüyorum. Ne dersin hani kardeşim bir getir bakalım dedi.
Hı hı.
Hem sen de kullanmış olursun, bakmış olursun falan dedi o zaman.
Hı hı.
Tamam abi dedim. İşte götüremedim, nasip olmadı. Ama bana düz geçenlerde yaptık dedi. yüz bin liranın biraz üzerinde bir fiyat verdi. İşçilik dahil yüz yirmilere yüz onlara yakın bir fiyat verdi.
Yani işte mesela bizim
Komple ama.
anladım.
Enjektörler, turbo, işte içi, dışı, contası, montası her şey.
Yani bizim bir üçlerde de geçen bir arkadaş için fiyat almıştım ben de. yetmiş seksen liraya komple motor yapıyorlar bir üçe.
Hmm.
O fiyatlar, o fiyat bantlarda yapıyorlar.
Yani
Araca komple motor. Öyle.
maliyetler bu şekilde.
Maliyetler zaten şu an ekonomik şartlardan dolayı iyice uçtu.
Ya ben onu mesela öyle e, ne yaptım biliyor musun kanka? Sana çok net söyleyeyim. Oturdum, kalem kağıdımı aldım. Ben dedim arabayı şu kadar paraya alıyorum.
Hı.
Ee, bu genel olarak bir ticari bir şey yaptım yani. Dedim ki bu bu kadar, bu bu kadar, bu kadar bana ne kadara geliyor? Şu kadara geliyor. Kârda mıyım? Kârdayım. Tamam abi o zaman arabayı kafada bitirdim ben. Öyle yaptım o zaman.
Aynen.
Ama yapamadım.
Olmayınca olmuyor, yapacak bir şey yok.
Yani öyle. Bir Doblo şeyi kaldı. Bugün de güzel bir Doblo testi yaptık.
Hı hı.
Şimdi kamerayı kontrol edeceğiz. Umarım çok sallanmamışızdır.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Sallandıysak bir tekrar çekeceğiz çünkü. Ama güzel araba ya gerçekten.
Tabii canım.
Kanka biz yemek yiyene kadar ben kullanayım, sen dinlen biraz.
<laughs> Olur olur, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Olur mu?
Kullan.
Kanka çok seviyorum Doblo ya, ne yapayım.
Kanka normaldir sen yani. Tabii.
Yani orada mesela Tofaş fabrikasına geçenlerde gittim. Belki röportajımı görmüşsünüzdür arkadaşlar.
Aha.
Yani oradaki bizi gezdiren Tofaş'ta çalışan arkadaşlara anlatıyorum. İşte diyorum bilmem kaç senedir şu var bu var bizde falan. Doblo'yu falan anlatıyorum ediyorum baya. Çok şaşırdılar. Böyle hani aa ne güzel hani işte yani farklı bir şey oldu yani.
Tabii canım.
Öyle.
Olmuş.
Kankam, arabayla alakalı eklemek isteyeceğim bir şey var mı videoya?
Yok, herhangi bir diyeceğim yok. Zaten araba ortada. Her şeyde.
Klasik Doblocu şeyi, Türk bayrağı, Force, etiketler, tespih.
Eh. <laughs> Aynen öyle.
Çıkarıyorum kanka.
Çıkar çıkar.
Böyle bir de poz da vermiş olayım ya.
Ah, bitti.
Heh, tamam, Doblocu olduk.
Ah, aynen öyle.
<laughs> Burada bir kokumuz, orada bir Icardi'miz.
Burada Icardi aynen. Burada koku.
Ha, aşkın olayım.
<laughs>
Diğerini demiyorum kanka. Yorumlarda linç yeriz yoksa.
Eh.
Öyle. Bu kadar. Kanka şu an biz ne kadar yakıt tükettik ya?
Bak.
Gözükür mü bize?
Gözükür gözükür. Ortalama tüketim dokuz nokta altıya kadar düşmüşüz.
Oha. <laughs> Düşmüşüz.
on birdi sabah.
Ha.
Çünkü niye on birdi?
Niye kanka?
Partikül. Partikül temizleyeceğim diye.
Euro altı, Euro altı doksan beş beygir bir üç alırsanız belanız oluyor partikül.
Partikül AdBlue harbiden belanız oluyor. Yani ben dün çok uğraştım. Dün iki sefer partikül temizledi arabayı. Ben anlayamadım cidden. İki sefer partikül temizledi. Hani o kadar da gaz bastım. İşte geçen dediğim üç dört gün önce de havaalanına gittim, zorladım. Yok. Hiç. Bana mısın demiyor. Bana ne diyor yani. Temizlemeyeceğim diyor.
Ya bana umurumda değil diyor.
Ee, o çok sıkıntı yani.
Midemi doyuruyorum, doyuruyorum. Gerisi önemli değil.
Yani şimdi iptal ettirmeye kalksan zaten şimdi iptal ettireceksin. Onun için bir daha enjeksiyonlar temizlenecek falan falan filan. Her şey bir daha en baştan başlayacak.
Bu arada,
Uğraşmak istemiyorum daha doğrusu.
bu arada
Maliyet, hepsi maliyet. Uğraşmak da istemiyorum.
ellisi bineceksin.
Hem de dedim eğer en, en azından ileride satarsam arabayı. Hani orijinallerden kalsın.
Hı hı.
Çünkü birçok insan artık söktürüyor.
Tabii.
Ben söktürmedim. Ben böyle memnunum diyorum. Zaten de
Çok büyük de sıkıntı çıkarmıyor anladığım kadarıyla sana.
yani bazen kronik, bunlarda da kronik aslında. Bazıları hata veriyor. Mesela AdBlue ışığı yandı, azaldı.
Hı hı.
Öyle devam edersen motor kilitler direkt kendini. Sen ekleme yapsan bile kilitler yani.
Aa,
Tuhaf bir
ilginç.
algoritması var. Anlayamadım ben de.
İlginç bir şey.
İlginç.
Kanka bu arada o yollara hafif hafif girdim ya virajlara.
Hı hı.
Şey geldi aklıma. Ben trekking'i kullanırken yol tutuşuna çok yani hoşuma gitmişti. Aşırı hoşuma gitti yol tutuşu.
Hı hı.
Şimdi senin arabayla da hazır gelmişken yol tutuşunu da gösteriyor oluyoruz. Yani Doblo'nun ticari bir araba alıyorsanız beklentiniz yol tutuşu olmuyor zaten.
Tabii canım. Tabii canım.
Az yakması, maliyeti falan oluyor ama Doblo'da abi mesela yani
Tutuyor.
tutuyor, yani şaşırtıyor size. Tam koptu, açtı, kafadan açtığı yerler illaki olur.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Ben yüz onla da girdiğim viraj oluyor.
Virajlara giriyorum. Hiç böyle E S P ışığı yaktığını görmedim.
Ben de görmedim hiç Doblo'nun.
Ya ben ya ben giremiyorum. Yavaş giriyorum. Kendimce hızlı diyorum. Ya da ben giremiyorum.
Hı hı.
Hiç ışık yaktığını görmedim.
Ben de kanka yani bilmiyorum. Memnun ediyor beni yani kullanırken.
Şahsen beni de ediyor.
Hoşuma gidiyor yani.
Biz bayağı buralara nereler burası?
Ha. Vallahi biz buralara Fırat abiyle gelmiştik.
İyi dolandık.
Az aşağıda bir yerde şeyim vardı ya. Gözlemecim vardı.
Gözlemeci mi? Vay.
Aa, öyle bir yer vardı. Bakalım. O zaman kanka biz bayağıdır çekiyoruz video.
Bayağı ormanın içindeyiz. Aynen.
Ufaktan kapanışımızı yapalım. Yakışıklı yakışıklı arabamızla turuncu.
Turuncu dikkatleri, gözleri hepsinin üstüne çekiyor.
Paprika turuncusu.
<laughs>
Yakışıklıyla dolanıyoruz. Bu arada tüketim kasıyorum kanka ben şu an dokuz dört.
dokuz nokta dörde kadar düştün aynen. Ördekler var.
Hmm, vak vak.
Bak bak diyor. Bak sizi kaparlar şimdi ha, kaçın bence.
Kurbağa geldi bana vak dedi.
Karakiraz köy içi.
Teyzeler H yüzde çerçi mi gelmiş, ne olmuş?
Vallahi çok sakin bir yerdeyiz şu an.
Evet. Biz de çerçi gibi dolanıyoruz.
Köydeyiz yani şu an. Ya yani millet, ben onu kapatmayı unuttum.
Diyor. Sıkıntı yok kankacığım.
Bluetooth'umuz açık kalmış.
Öyle çerçi gibi dolanıyoruz. Aynanın olmaması bende şu an bir handikap. Neden? Alışmışım ya aynalı arabalara.
Tabii canım, arkası direkt saç.
Panel van arka saç. O yüzden aynaya gerek olmuyor yani. Kendine bakacaksın en fazla.
Ya ben şeylerden mesela şimdi iki artı bir dediğim gibi Maxi Plus'ta var ayna.
Ne yapabilirsin ki? Onlar da yetiyor bu arada.
E şimdi sen arkaya frigorifirik döşediğin zaman oraya tahta koyuyorlar.
Hı hı.
Yine iptal oluyor. Mesela dediğim gibi ben kendime bakıyordum yani.
<laughs>
Ya da oraya şey koku asmak için kullanıyorum.
Ha.
Ama kullanmıyorum yani. Normal mesela binek araba benim yine o aynayı kullanmıyorum. Çünkü alışmışım.
Yani belli bir noktadan sonra zaten gerek kalmıyor ama yine faydalı bir şey yani.
Tabii canım.
Şimdi burada şey yemeyelim, linç yemeyelim kanka.
Aynen öyle.
Öyle biz bayağı kum fabrikası falan yazıyor. Biz bayağı bayağı dolanıyoruz.
Dolanıyoruz şu an, herhangi bir problem de yok zaten.
Yani öyle geziyoruz.
Ne, görmediğimiz yerleri görüyoruz.
Öyle. Aynen.
Buradan İstanbul'a dönmek şimdi çok zor olacak ama.
Döneriz kanka, ne olacak?
<laughs> İstanbul'da değiliz artık yani çünkü.
Kocaeli'ne gitmiştim ben öyle bir kere. Corolla Cross'ta var ya. Haritadan bakıyorum şey e, Kocaeli yazıyor.
Gitti aldı gitti. <laughs>
Gebze yazıyor. Otobüsler geçiyor. Gebze Belediyesi falan, ufak minibüsler. Ulan ne oluyoruz? Öyle. Öyle arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için, katlandığınız için çok teşekkürler. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendinize.
Kanka var.